Dostlar merhabalar. Her Hafta Bir Yere kanalından selamlar. Bu hafta Cehennemağzı mağaralarını geziyor olacağız. Burası nerede? Karadeniz Ereğli'de. Mağaraya girişi yaptıktan sonra karşıdan hemen tam şuradan biletinizi varsa müze kartınızı kullanıyorsunuz. Ee, biraz ilerledikten sonra hemen sağınızda bir tane kilise mağarası var. Hemen orayı size göstereyim. Mağara bu şekilde. Bu mağaranın özelliği ne? Henüz e, Roma İmparatorluğu Hristiyanlığı kabul etmeden önce Hristiyanlığı yaşamak isteyenler gelip burada ibadet etmişler. Yani burayı bir kilise olarak kullanmışlar. Şöyle içerisine girelim. Hoppa. İçerisinde bakın şurada mozaiklerin bulunması gerekiyor. Bazı yerlerde görülebiliyor. Hatta şöyle biraz da ışığımızı açalım. Belki bir faydası dokunur. Bakın burada kilise olarak kullandıkları ortada şunlar mozaikler. Hatta şöyle dairesel bir yapı çizmişler. Burada komple şu gördüğünüz alan kilisenin mozaikleri. Şu köşede de Aziz Nikola'nın bir lahdinin bulunması gerekiyormuş. Ancak günümüze ulaşmamış. Şöyle soluma doğru dönüyorum. Hatta şöyle geniş açıdan bir göstereyim size burayı.
Hemen duvarlara gözümüz ilişiyor. Bakın buralarda işte çeşitli nişler var. Buralarda işte aydınlatma için kullanılan mumlar, meşaleler vesaire konuluyordu büyük ihtimalle. Bakın yukarıda da var. Aşağıda şöyle bir mermer sütun var ama bu nereden gelmiş? Bir yerde miymiş? Belli değil. Belki duvarlarda bir yerdeydi. Bakalım şöyle etrafta neler var. Yine nişler. Tabi zamanla hepsi aşınmış. Bakın burada nişler, burada da var. Belki toprak altında başka neler var? Yukarıdan da damlayan suyumuz var bakın. Aynı Gökgöl mağarasında olduğu gibi burada da damlayan bir suyumuz var. Şu güzelliğe bakın. O kadar güzel ki. Çok güzel olmuş. Şuradaki desenlere bak. Evet, devam edelim şöyle. Bakın burada da damlamış. Köşede yine sütunlar. Tabi bunların asıl yeri neredeydi ya da başka yerden mi buralara getirildi onu bilmiyoruz. Burada da bir dilek kuyusu mevcut. Zaten hep genelde öyle olur ya. Hani böyle bir kuyu gördük mü hadi para atalım veya bir şey atalım. Ondan sonra bir dilek dileyelim şeklinde. Burada da böyle bir kuyu var. Bakın o da burası. Bir dilek kuyusu. Yukarıdan damlayan sularla oluşmuş bir yapı. Sanırım henüz kimse dilek dilememiş. Şuraya doğru bakalım. Evet. Genel görüntüsü bu şekilde. Şimdi buradan çıkıyorum. Yolumuza devam ediyoruz. Orada da cehennemağzı mağaralarına doğru bir gidiş yapalım. Hadi bakalım.
Bakın kilise mağarasının hemen önünde. Şurada sanki böyle bir kalp işareti var gibi. Tabii bir yazılar var. Ne olduğu yine belli değil. İçerisinde de sanki şöyle hani kutsal suların konulduğu yerler olur ya. Öyle bir yapı var sanki. Şurada da var. Bunlar bir yerlerden düşmüş ya da bir yerlerden getirilmiş. Aynısı burada da var. Tabii çoğu kimsenin gözünden kaçıyor bunlar. Ama biraz dikkatli bakınca görülebiliyor. Bir yerlerde sanki bir kapak gibi, bir süsleme gibi kullanılmış. Sonra şu karşıda görülen tuğladan örülmüş yerlerde Bizans zamanından yapılmış. Aynı zamanda nasıl bir alakası var bilmiyorum ama burada da bir tane çapa var. Çapa. Herhalde süs amaçlı konulmuş. Bu bölgede üç tane mağara var. Az önce girdiğimiz kilise mağarası, Ayazma mağarası ve en ileride en de güzel olanı Cehennemağzı mağarası. Şimdi bunları sırasıyla geziyoruz. <laughs> Hadi çak, gel oğlum. Gel.
Oğlum dur lan, ben senin gibi genç değilim.
<laughs> Hep birlikte yukarı doğru çıkıyoruz. Hadi bakalım.
Dostlar şimdi bu cehennem ağzı mağarasının şöyle bir hikayesi var. Kral diyor ki git diyor cehennemden diyor, bu cehennemin ağzını bekleyen üç başlı bir tane köpek var. Kerberus, onu çıkar gel. Ee, ve Herkül bu görev üzerine buraya geliyor ve burada görmüş olduğunuz yerde hani efsaneye göre burası cehenneme giriş kapısı. Buradan Kerberus'u dışarı çıkarıyor ve görevini tamamlamış oluyor. Bakın buraya da yazılmış zaten. Kerberus üç başlı köpek. Bunun heykeli e, sahilde, Ereğli sahilinde de var. E, burasının bir kullanım amacı aslında su sarnıcı. O kadar güzel su var ki aşağıda. Bakın şu an eğilmek durumundayım göstermek için. Tamam. Evet, yukarıdan damlayan sular burası bir su sarnıcına çevirmiş. Bakın. Ve buralar yontularak yapılmış. Bakın şunlar fil ayakları. Yani tavanı yukarıda tutan yerler buralar. Bakalım başka neler var. Karşıya doğru geçelim. Wow. Şuraya bakın. Sanki burada <clears throat> duş alabilirsiniz. Huu. Belki de su buralara kadar geliyordu. Çünkü şurada izler var. Acaba fresk mi bunlar ya da bir yazı mı? Bakın. Burada normalde böyle olmasına imkanı yok. Şurada kırmızı boyalar var. Bakın boya. Büyük ihtimalle burada bir tane fresk vardı. Yani burada bir şey yazıyordu. Şöyle duvarı dolanıyor. Görüyorsunuz ve burada bitiyor. Burada da küçük nişler, delikler var. Evet, şöyle uzaktan bakın. Şurada kesinlikle bir şey varmış. Heh, akan suya bak. Çok güzel. <laughs> Çakıl, gözleri parlıyor. <laughs> Dostlar şimdi mağaranın içerisinde Meryem Ana silüeti var. Hani ona benzetilmiş. Şimdi şurada nişler var. Bakın. Bir niş burada. Bir diğeri aşağıda. O halde silüet şu olsa gerek. Bakın şurası işte kafa kısmı. Şurası da kol. Sanırım şurada da işte Hazreti İsa'yı tutar şekilde. Hani tamamen bir benzetme. Meryem Ana silüeti olarak oraya geçiyor. Aslında şurada bir tane cam panel olsa buradan baktığınızda görseniz daha mantıklı olur. Daha iyi olabilirmiş. Ama böyle bir yer yapılmış buraya. Şimdi çıkıyorum yukarı doğru. Hadi bakalım. Cehennemağzı mağarasını gezdik. Şimdi Ayazma mağarasına doğru gidiyoruz. Bu bölge mağaraları yönünden bayağı zengin. Bakalım burasının özelliği neymiş. Hemen yakın zaten. Hadi Çakıl git bul oğlum. Aferin. Wow. Bakın burada da böyle bir şey var. Bir oyuntu yine. Ayazma mağarası biraz daha ileride. Çevremizde bu şekilde. İsterseniz bu yoldan gelebilirsiniz. İsterseniz yukarıdan Cehennemağzı mağarasına girdikten sonra ahşap yoldan ilerleyebilirsiniz. Hadi bakalım gidiyoruz. Yaklaşık bir yüz metre yürüdükten sonra Ayazma mağarasına geldik. Ee, bu mağaranın Ayazma isimli olmasının nedeni burada hemen e, sol tarafta bir tane su var. O su da işte dinsel ayinlerin yapılması için kullanılmış. Sanırım kutsal su niyetine. Dolayısıyla ondan dolayı ismi Ayazma e, adını almış. Yani dinsel törenler bu mağarada yapılırmış. Şimdi içine girelim bakalım. Ne var? Hadi. Hoppa. Üst kısımları, şu görülen yerler e, düzeltilmiş. Yani müdahale var buralarda kazma izleriyle. Şu da kocaman bir filaya tavanı tutabilmesi için.
Şöyle ışığımızı da açalım. Wow. Bir su kaynağı da burada mevcut. <laughs> Çok güzel yansıma yapmış ama karşı taraf. Evet, bu su kutsal sayılan bir suymuş. Ayinlerde kullanılmış. Şuraya doğru ilerleyeyim bakalım ne göreceğim. Evet, gördüğünüz gibi duvarlar, bilmiyorum kamerada ne kadar çıkıyor. Duvarlar, şu kısım şöyle komple hep ev işçiliği, yani doğal değil. Hatta tavanda dahi çeşitli müdahaleler olmuş bu mağara için. Duvardaki izler <laughs> görülebiliyor bakın. Kazma izleri. Hatta bazı yerler fosforluymuş gibi parlıyordu. Tabi yerler oldukça kaygan. Buralara terlikle gelmemek lazım. Şimdi mağaranın duvarlarına da bakalım. Bakın burada sanki bir kapak varmış gibi duruyor. Bakın kireç tabakası. Şurada yine bir şeyler buldum. Bir şeylerin kalıntısı gibi duruyor sanki. Aa, sivrisinek yuvasıymış. <laughs> Zamanında sanırım burada defineciler bir şeyler bulmuşlar. Bakın köşeler kazılmış. Hadi Çakıl çıkalım. Bir de şu tarafa bakalım. Çakıl gel. Gel buraya. Kuş.
Bunlar neymiş bakalım. Allah. Sanki kapakları olan e, ağaçlar gibi kesip kapak mı yapmışlar onlara? Niye böyle bunlar? Açılacak gibi de değil ama çok değişik görünmüyor mu? Allah Allah, hepsi öyle. Hazineyi bulduk. Bakalım. Pek de bir şey yok gibi. Çakıl. Var mı oğlum hazine? Hazineyi bulamadık. Evet. Ayazma Mağarası'nı da gezdik. Girişten itibaren sayacak olursak Kilise Mağarası, Cehennemağzı Mağarası ve Ayazma Mağarası. Hepsi gezilip görülesi yerler. Ee, dediğim gibi içeri girerken müze kartınız varsa ücretsiz e, ya da altmış T L vererek girebiliyorsunuz. Bir başka yerde bir başka videoda görüşmek dileğiyle. Karadeniz Ereğlisi'nden selamlar, saygılar.